Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Yanımda Ali var kardeşim. Ben Ahmet.
Merhaba arkadaşlar. Videoya lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki bildirim tuşuna basarsanız yeni videolarımızdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Bizim böyle bir tane şey yer altında böyle antik bir şehir yapmaya çalışmıştık.
Ali bir susar mısın? Ben anlat. Tamam ya. Sen burayı niye kırdın?
Nereye?
Burayı.
Görmedim lan ben orayı.
Aferin iyi aldın. Arkadaşlar biz buraya normalde bu şehir çok önceden beri var. Ali buraya bir şeyler yapmıştı. Patlatmıştı burayı. Buraya otopark yapacaktı göğe. Bu şehir yaklaşık 2018 yılından beri mi ne var?
Ama o yıldız şeyi kapalı değildi full.
2010, 2019. Kapalıydı böyle.
Yıldız da o.
Ne?
Şu kenarları köşeleri kır. Böyleydi. <laughs>
Ha.
Şehri göstereyim arkadaşlara.
Burası da antik şehir. Normalde buraya öyle otopark yapacaktı. Ki yıkıldı. Biz de bunu antik şehir olarak değerlendirelim demiştin. Sen her yeri kırıp dökmüşsün. Maşallah bakıyorum.
Kendim tasarladım. Yavrucuğum. Ama o zincirler kötü gözüküyor.
Neredeydi?
Demir parmaklıklar kötü gözüküyor.
Ne alaka?
Ben istemiyorum. Bana ne kardeşim?
Tamam da en güvenilir burada bu. Dur buraya olmasın. Şimdi çıkalım. Buralara da eşya çerçevesi yerleştirdik. Güzel olmuş mu yorumlara yazarsınız. Hemen şehre çıkalım.
Böyle bir müze yaptık biz.
Burası müze. Diğer katları boş. Ya ben de kırıp döküyorum. Bugün üstümüzde ne var?
Oğlum var şurada.
Bu yosunlu şapşik.
Tamam.
Tamam ya, Allah Allah. Burası tahmin ettiğiniz gibi Migros. Burası benim yaptığım bir ev. Burayı Ali sen tanıt.
Arkadaşlar böyle bir tane villa yaptım havuzlu. Ve böyle havuzlu bir villa yaptım. Arkada da böyle bahçesi var. Şuraya çıkarsınız.
Yo, bahçesi yok ki.
Bak küçücük bir yer var.
Bahçe değil o.
Şuradan giriyorsunuz. Burada salon var. Böyle.
Koltuk abartı bence biraz.
Şurada kütüphane gibi bir şey var işte. Kitap okumak için uygun bir yer.
Havuza bakıyorsun.
Şöyle çiçeklere bakıyorsunuz. Havuza bakıyorsunuz şuradan. Ve benim sevdiğim şeylerden de biri de böyle havuzun, televizyon arkasında böyle havuzu görebiliyorsunuz.
Yani çok normal bir şey.
Şöyle.
Ronaldo'nun evinde neler neler var.
Böyle bir tane de normal giriş. Mutfak var. Küçücük bir tane <laughs> ev tasarımı.
Şöyle bir de jacuzzi yaptım. Jacuzzi. Yatak odası var.
Jacuzzi değil. Jacuzzi. Evet, jacuzzi ne jacuzzi?
Yatak odası var böyle. Şöyle de tuvalet yaptım. Daha
Şehrimizdeki çoğu binanın içi bitmedi. Yani Migros'un, müzenin bitmedi.
bitme, onları da sizlerle bitireceğiz.
Benim evimin. Onları da şehri yapıyoruz. Vermiyor şimdi.
Dur. Arkadaşlar burası ahşap bir ev. Gördüğünüz gibi burası da Migros Market.
Ver, o benim evim. Ben tanıdım. Bunları birlikte yaptık ama daha içi boş. İçini bile ışıklandırmadık. Gördüğünüz gibi M harfi yaptık. Bu orantısız. Dur bekle. Bu orantısız mı?
Orantısız olmuş lan. Evet, biraz orantısız olmuş.
Sonra müzeyi Ali tanıtır. Polis merkezini birlikte yaptık.
Şurada polis merkezi var.
Bilenleriniz vardır belki. Minecraft parodileri diye bir tane şey var. Ondan biraz esinlendik. Yani hastane ve Google binasını Ali yaptı.
Google değil. Burası bir iş şirket.
Doğru, Google'da burası. Sonra da Google yazısını yaptı. Ya, girişi ben yeniledim. Giriş böyle değildi.
Şöyle bir tane bataklık ormanına bir köprü çektik.
Ben çektim.
Sen çektin, evet.
Giriş güzel olsun diye. Bayağı da güzel oldu.
Kaç tane ev var lan?
Sonra bilmem. 1, 2, şurada arkada 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane bina var.
4, 5,
Hem bu evi de ben yaptım. Şu kırmızı tekorato neydi, öyle bir şeydi işte.
kırmızı. Dekoratalı.
Bu arada tamam dur. Şöyle yeraltı geçidi. Polis merkezi oraya çıkıyor.
Yer altından yol çektik böyle.
Evet. Bir de Ali bir süredir fark etmiyordu. Benim uzaklara yaptığım bilim laboratuvarı.
Bir tane laboratuvar yapmıştı abim.
Daha tamamlanmadı. Burası daha çok büyük olacak. Burayı görüyorsunuz ya. Bunun yaklaşık 10 katı olacak. Buraya da böyle kendimizce bitkiler diktik. Hayvanlar koyduk. Bir orman teması yaptık. Şuraya da çit gibi bir şey çekiyorduk.
Ama orası iptal ya.
Buradaki evet. Buradaki ev benim. İptal mi bilmiyorum. Çok dar oldu.
Yok yok, güzel oldu ya. Güzel oldu.
Biraz ama dar oldu. Büyük ihtimalle bunu büyütmem gerekecek. Bahçesi güzel oldu ama. Yani biz hayalimizdeki şehri yapıyoruz. Böyle bahçeli falan filan işte. Şimdi Ali kendi yaptığı binaları tanıtacak.
Arkadaşlar şuradaki gördüğünüz aslında buradaki müze ama ben bunu banka yapacaktım ilk önce ama müze yapayım dedim. Şuradan böyle bir tane resepsiyon yeri var böyle.
Çünkü aşağısında antik şehir vardı.
Şurada da tuvaletimiz var.
Tuvalete camlı kapı mı koydun?
Şuradan da antik şehre giriş var.
Antik şehir daha yapım aşamasında aslında.
Evet, daha bitmedi.
Dur lan dur, bir ver bir ver.
Şuradaki gördüğünüz kapıdan daha da devam ettireceğiz. Ve burada da gördüğünüz gibi.
Kristal. Ejder kristali miydi neydi, öyle bir şeydi.
Ay, hayır olma.
Ver be. Şuradaki çitleri de kırmışsın, aferin.
Neyse.
Sen mi kırdın bunları?
Evet.
Ya niye?
İşte.
İnsanlar düşmesin diye yaptım ve de normal demir parmaklık olmazsa, normal çiti olsaydı insanlar düşebilirdi.
Nasıl bir şeydi?
Köylüler biliyorsun akılsız biraz. Burada eski Ali'lerin <laughs> kullandığı, biz o eski Ali'ler diyoruz. Burası Ali şehri, antik Ali şehri. Eski Ali'lerin kullandığı antik eşyalar var. Netherite, balta, kılıç, elitra, kristaller falan, o bilmem ne.
Bu eski zamandaki Ali'lerin böyle en çok kullandığı aletlerden biriydi.
Bir de en kutsal. Bir de şurada bir tane Kral Lahit var. Bu Sülo Ali Kralı'nın <laughs> mezarı.
<laughs> Slo'ya kadar.
Burada da Ali'lerin kullandığı bir tane ışın makinesi gibi bir şey. Böyle şey var.
Nether yıldızını koyduk artık.
Evet. Nedir değil lan bu.
Ay Nether diyorum.
İsmini unuttum neyse.
End.
Harbi ben de <laughs> kırıyorum bunları Allah'ım. Bizim üzerimizde ne var böyle?
Kırma oğlum şunları artık.
Burası sürpriz. Bir sonraki bölümlerde asıl Ali şehrinin girişi burası.
Aslında
Acaba içinde ne var? Ama bir sonraki bölümlerde eğer like atar ve de abone olursanız burayı size gösteririz.
bu ilk videomuz oluyor kanalımızın. Bu ilk videoya özel ve gelecekte Ali Antik Şehri'nin büyütülmesi için bu videoya özel olarak 40 like istiyoruz.
Tabii abone sayımız ne kadar olacak daha bilmiyoruz. Kanalı daha yeni kurduk çünkü.
Abone olmayı da unutmayın lütfen.
Abone sayımız ne kadar olursa.
Hastanenin içine tanıtalım size.
Sen tanıt, hastane ve iş merkezi. Bunlar senin.
Hastanenin evlerin içi bomboş zaten.
Evlerin içini pek tanıtmaya gerek yok sanırım.
Sırf benim şu villa vardı ya.
Evet. Evleri doldurduğumuzda göstereceğiz.
Arkadaşlar şurada böyle bekliyorsunuz.
Ve de bilim laboratuvarını da özel olarak ben göstereceğim.
Doktor sizi çağırana kadar. Şu doktor sizi çağırana kadar burada bekliyorsunuz.
Doktor değil, resepsiyoncu.
Şurada ışıkları da ekleyeceğim. Biraz karanlık oldu.
Bu arada ışıklandırma az oldu.
Evet. Burada da resepsiyonumuz var. Böyle bunu kim koydu lan? Ben koymadım.
Sen bence.
Hı.
Arada sırada yanlışlıkla kuruyorsun ya.
Böyle şimdi burada asansörümüz var. Böyle.
Asansörü niye en alt kata kadar indirmedin?
Burada <laughs> doktorların kabinini yapacağım ama burası daha bitmedi. Az kaldı. Doktorların şeyini yapacağım. Buradaki bütün odalar bak WC yaptım.
O da. Tabela da asmalısın.
Bay bayan ama ben bay bayan yazmamışım lan. <laughs> Bay bayan yazmayı unutmuşum.
Neyse videodan sonra yazarsın herhalde.
Arkadaşlar burada doktorların çalışma odaları.
Çalışma odaları, muayene etme odaları falan filan. Bu arada hastaneyi yıksak mı ya? Daha başka bir şey mi yapsak?
Dur lan.
Ne bileyim, hastaneyi yenileyebiliriz.
Oğlum in. Bir çık. Bir tane daha çık. Heh. Böyle burada da doktor odaları.
Aa, <laughs> T harfi yapmışsın kitapla.
Heh. Burada da doktor odaları falan.
Ali sen git en iyisi. Ali birazdan gelecek. Altına yapacak şapşiri. <laughs> Burada da doktor odaları. İçi boş. Neyse üst kata geçelim hemen. Buraya ne yapmış öyle ya? Burası daha yapılıyor herhalde. Hadi. Heh. Ay yanlış. İndik.
Arkadaşlar istediğiniz çekmemizi istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Veya Minecraft'ta çekmemizi istediğiniz bir seri. Modlu Survival olur. Bilmem craftlar olur.
Yakında Minecraft'ta Survivor'da çekeceğiz. İstediğiniz bir oyun varsa onu yorumlarda söyleyebilirsiniz ve biz de hemen çekeriz.
Bu arada şurası artmış. Bu arada Survivor Dur. Bu arada Survivor'ı kendimiz çekmeyeceğiz. Ali'nin sınıftaki arkadaşları da YouTuber. Belki onları tanıyor olabilirsiniz.
İsmail
İsmail ve de Papyonlu Kral. İsmail Terzi.
Papyonlu Kral diye ve Papyonlu Kral kanalını da izlemenizi tercih ederim. Bir de İsmail Terzi var.
Öneririm, tercih ederim değil. Neyse sen burayı tanı.
Onlarla da yakında Minecraft'ta Survivor çekeceğiz. Şöyle şurayı tanıtayım. Ay ne oldu lan? Arkadaşlar burası iş yeri böyle.
Bu şehri daha birçok büyüteceğiz.
Burada asansörümüz var.
Tamam da çekmeceleri biraz kötü yapmışsın Ali.
Öbürü gibi. Bütün ne olmuş lan?
Çekmece diyorum, oturma yerlerine.
Burada küçük bir resepsiyon var. Kimsesiz kimlik falan. Burada böyle iş yeri.
Burada ilk kattan çalışma yerleri mi olur ki? İlk kattan.
Buraların hepsi boş. Bütün katlar böyle aynı iş yeri böyle. Adamlar oturuyor. Buraya bilgisayar falan ekleyecektim. Eklerim de yapabilirsem.
Ali.
Yani böyle bir tane iş yeri yaptım. Üst katlarda da hep aynı mantık. Yani göstermem gerek yok. Hatta camlardan isterseniz çok merak ederseniz göstereyim be. Bakın. Bakın aynı mantık.
Hep aynısı.
Hep aynı mantık. Böyle bir şey yaptım. Ama daha sonra böyle bu en üst kat ve şu katta böyle değişik şeyler yapmayı da düşünüyorum.
Patron odası falan da yok.
WC falan, müdürün odası.
<laughs> Adamlar altına yapıyor.
Bir de polis merkezinin içini de beraber tanıtalım. Böyle halıları beraber abim döşedi.
Halıları ben döşedim. Oturma yerlerini falan.
Bura ne lan? Bodrum lan, burayı hiç görmedim ben.
Burası Bodrum.
Heh, Bodrum'muş. Doğru bilmişim. Böyle çiçekler koyduk süs olsun diye. Bu ne lan? İşlenen suçlar birimi.
Yani böyle suçlular.
Suç arama birimi. Bilgilendirme birimi.
Birim yani bölümü aslında.
Anladım. Böyle bir yer yaptık. Şurada.
Burası
Duralım. Geçemedim.
şey oldu. Adı neydi?
Burası boş. Daha yapacağız burayı.
Gök gürültüsü çaldı.
Daha yapacağız. Yapmadık daha.
Burası komiser odası.
Burada da komiserin odası. Böyle silahla.
Çeşit çeşit kılıçlar var.
Yok komiserin. Evet, komiser buraya oturuyor sanırım. Burada kim ne varsa dertleşiyorlar.
Evet.
Böyle bir silahlar falan koyduk.
Yıllar boyunca böyle yıllar boyunca savaşçıların, polislerin kullandığı eşyalar.
Ha.
Tabii savaşçılar
Böyle hapishane yaptık şimdi burada da. Şöyle açayım.
burada hapisteki kişilerle ziyaretçiler konuşuyor.
Ha. Evet, buradaki ziyaret ediyorsunuz falan. Burada mutfak var. Neydi, hırsızlara falan yemek. Burada da ve dur lan, içeri gidip de göstereyim. Hı. Neyse kalsın böyle.
Lan oraya
Bunu kim koydu lan? Heh. Arkadaşlar burada böyle ranzalar yaptık.
rastgele koyuyoruz işte.
Bir de şurada bayan VC niye yazmadım?
Evet, anlarlar işte.
Burada da şey, hırsızlar
Ya Ali!
birbirlerine yemek falan, ay, aşçılar olacak, yemekler falan pişiriyorlar.
Nereye gelecekti o ya? Üf.
Buraya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şurada da bir sandık olacaktı. Kırdım gene ya. Kırdım geçtim.
Sandık değil.
Ne?
Crafting table mı ne? Crafting table koy.
Oğlum crafting table mutfakta ne arıyor?
Arıyor işte.
Burada buzdolabımız falan.
Burada dolaplar.
Böyle bir taktik yaptık böyle şey.
Ben yaptım, sen yapmadın.
Olsun. Ben de yaptım. Ne olmuş?
Ya sen yapımı yaptın. İç dekorasyonun hepsi benden sorumlu.
Evet, genellikle iç dekorasyonu abim yapar. Işıklandırmalar falan.
Tuvalet de var.
Böyle bir yer. Tuvaleti gösterdim oğlum.
Şurada koridorda.
Gösterdim ki.
Hayır.
Hı.
Polis tuvaleti.
Bura mı?
Orası değil, yukarısı. Komiser odasının orası.
Ben orayı görmedim lan.
Yukarı kat. Komiser odasının hemen üstü.
Ben orayı görmedim lan. Ben orayı görmedim.
Orada bir koridor var ya.
He, burayı hatırlıyorum ya. Daha önce yapmıştık ama unutmuşum.
Buraları halı falan da çekeceğiz.
Baya baya böyle. Oğlum neden VC yazıyorsun? Ama ben de şey.
Yazmıyorum.
Ben
<laughs> Asıl
de hastanede yaşıyorum. VC yazmışım.
benimki daha mantıklı.
Kadınlar erkeklere girer, erkekler kadınlara girecek.
Normalde daha önceden bu polis merkezinin yerinde bir tane dandik gundik Ali'nin yaptığı bir tane itfaiye merkezi vardı.
Çok kötüydü, onu yıktık böyle.
Duvarları yündendi. Yani bakın şu polis merkezinin şuradaki uçtaki küçük çıkıntısı değil de şuradaki büyük kısmının yarısı kadar küçük bir tane itfaiye merkezi vardı. Onu yıktık, burayı yaptık. Ve de bunun kadar böyle büyük bir tane itfaiye merkezi yapacağız.
İleride. İleride bu şehir çok fazla büyüyecek. Hatta tamam sonra başka bir videoda Minecraft'ta yaptığı ilk önce bir tane böyle bir serimiz olacak. Minecraft'ta yaptığımız şeyler adında bir seri. Bu birinci bölümüydü. Aynı zamanda kanalımızın ilk videosu.
İlk video özel dediğim gibi 40 bin 40 bin diyorum lan. 40 like atarsanız çok seviniriz.
Bine tabi abone sayımıza bağlı.
Şimdi sıradaki dünyamıza geçelim.
Hayır hayır hayır. Başka dünya şeyde. Başka bir bölümde. Dur tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ciao.